İyi akşamlar, hoş geldiniz. Ee, oyunu yorumlayalım hemen. Zor bir e, oyundu, onu söyleyeyim. E, Konya deplasmanları her zaman zordur. Beşiktaş her zaman ters gelmiştir e, bu deplasmanlar. Bunun farkındaydık. Dört gün önce iç sahada bir maç kaybettik. E, bunun psikolojik bozukluğu e, bizde de vardı, oyuncularda da vardı. E, olmaması gereken bir oyunu kaybettik. E, bir büyük takım performansı değildi. O psikolojiyle dört gün sonra zor bir deplasmanda oynamak hem bizim için hem oyuncular için gerçekten zordu. Ama ona göre bir e, oyun planı belirledik. E, bekleyen ikinci bölgeye rakibi çekip e, rakibin zaaflarından faydalanıp e, oyunu kazanmak üzerine bir e, plan yaptık. Bu da başarılı oldu. E, takımımız e, ikinci bölge oyunu çok iyi oynadı. Tamam, oyunun tamamında rakibe pozisyon verdiğimizi de düşünmüyorum. Çok e, ufak tefek e, pozisyonlar dışında çokça ciddi bir pozisyon vermedik. Ndidi'nin attığı duran top golü bence gecenin en güzel anıydı bizim için. Çünkü hafta içinde e, bayağı bir çalışmıştık o e, duran topa. Bugün onun sonucunda e, gol olması, o da bir çalışma ürünü olduğu için o tarafı bizi çok mutlu etti. Gecenin en önemli anıydı bizim için diye e, diyebiliriz. Dört gün sonra tekrar kazanıp e, tekrar moralimizi yukarıya çıkarmak e, bizi mutlu etti bugün itibariyle. Umarım e, bundan sonra e, kazanmaya devam ederiz. Biliyorsunuz ben çok hayal satan bir teknik direktör değilim. Yani gerçekleri konuşan bir teknik direktörüm. Bundan önceki basın toplantısında da önümüzde çok zor ve uzun bir yol var cümlesi kullandım. Herhalde bu cümleyi e, çok arkadaşlar anlayamamışlar ne demek istediğimi. Sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Kesinlikle performansımız büyük takım performansı değil. Bunların farkındayız. Ne kadar yarışabiliriz, nereye kadar yarışabiliriz? Bunu zaman gösterecek. Yani şu anda benim hedefle ilgili bir şeyler söylemem çok da doğru olmaz. Biraz daha oynamamız gerekiyor. Daha sağlıklı önümüzü görmemiz gerekiyor. Şu anda çok sağlıklı bir periyot sergilemiyoruz. Ama devamında ne sergileyeceğimizi beraber göreceğiz. İşte yeni bir ekip kuruyoruz Ümraniye'de. Özellikle transfer sezonlarıyla ilgili Serkan'la beraber çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Aslında bu plan programları taraftarımıza ve camiamıza anlatmak istiyorum bir basın toplantısında ama bugün doğru gün değil. Şu anda lig oynuyoruz. Ancak ara dönemlerde bir basın toplantısı düzenleyip gelecekle ilgili planlarımızı, nelerin değişmesi gerektiğini, neler yapacağımızı, ne planlar yapacağımızı camiaya anlatmamız gerekiyor ve bunun neticesinde de bizim de doğal olarak biraz zaman kazanmamız gerekiyor. Bazı şeylerin değişmesi gerekecek, bayağı bir değişim olması gerekecek ama neticesinde bu da bir süreç gerektirecek. Yani bu anlattığım şeyler üç günde, bir ayda, iki ayda, üç ayda olacak şeyler değil. Biraz e, Zamanımız olursa, yani belki iki transfer dönemi, üç transfer dönemi zamanımız olursa birçok şeyi değiştirmeyi planlıyoruz. Bunu söyleyeyim ama şu an için e, tabii bunların hamlelerini yapamayız. Lig oynuyoruz. Şu an için tek düşündüğümüz şey önümüzdeki maçı kazanmak. Yani önümüzdeki maçı nasıl kazanırızın planlarını yapıyoruz sadece. Ha, öteki planları da ufak ufak e, rayına koymaya çalışıyoruz ama dediğim gibi bu bir süreç. Ya belli bir zaman sürecin, sürecinde birçok şeyin düzeleceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz e, yaklaşık dört senedir, beş senedir çok sağlıklı bir gidişat yok. Bunu sağlıklı gidişata çevirmemiz için mutlaka bir sistem oturtmamız gerekiyor ve bir plan program yapılması gerekiyor. Ben ekibim Serkan'la beraber biz bir planı programı yapmaya hazırız. Ee, çalışıyoruz da üzerinde. Dediğim gibi bir boşlukta milli maç arasında belki Ocak ayına yakın çok daha teferruatlı şekilde toplantılarda ne planlar yaptığımızı sizinle paylaşabiliriz. Şöyle demin de anlattım. Maç maç farklı oyunlar oynuyoruz. Yani nasıl kazanırızın peşindeyiz biraz aslında. Çünkü son oynadığımız Gençlerbirliği maçı gerçekten bizim için e, yani hem benim için hem oyuncular için kesinlikle bahanesi olmayan bir oyun ve skor vardı. Özellikle iç sahada ne bileyim kırk bin taraftarımızın önünde çok daha baskılı, çok daha net e, oyun oynamak gerek yani beklenirken biz e, hem oyuncularımız hem biz kendimize yakışmayan bir sonuç aldık. Biz bunun farkındayız. Şu anki performansımızın büyük takım performansı olmadığının da farkındayız. Yani zannetmeyin ki biz hiçbir şey görmüyoruz. Biz her şeyi görüyoruz ama her şeyin de bir zamanı var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu bugünlük bir sorun değil. Bu yaklaşık dört senedir, beş senedir gelen sorun. Bugünlük değil yani üstüne koya koya gelen problemler var. Biz zaten bunları çözmek için buradayız. İşte Serkan Hoca, ben, ekip, yeni Ümraniye'de kurduğumuz scout ekibi kuruyoruz yine. Yani bunları zamanla çözeceğiz. Ha, bunlar yarın çözülmeyecek ama öbür gün yavaş yavaş çözülmeye başlanacak. Sadece biraz zaman. Biz de bu zamanı kazanmak için biraz da maç kazanmak zorundayız ki zaman kazanalım. Türkiye'de biliyorsunuz işlerin nasıl e, yürüdüğünü, teknik direktörlerin ne sorunlar yaşadığını çok iyi biliyorsunuz. E, biz de bu sorunları yaşayabiliriz. Yani zaten bu sorunları yaşayacağımızı bilerek biz göreve başladık. Yani biz her şey güllük gülistanlık geleceğiz buraya, çiçekler, böcekler, hadi denize girelim, öyle bir ortam yok. Bunun farkındayız biz. Çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıyayız. Elimizden geldiğince bunları çözmeye çalışıyoruz. Hem mevcut oyuncu kadrosuyla, elimizdekilerle, e, yapılacak transfer dönemleri, dönemlerinde yapılacak hamlelerle bunları çözmeye çalışacağız. Tek istediğimiz camiamızdan ve taraftarımızdan bize güvenmeleri ve bize zaman vermeleri. Tek istediğimiz bu. Ha, biz bu arada maçları kazanıp iyi sonuçlar alırsak bu bizi zaten ileriye taşıyacak. Ama bunu ne kadar, nereye kadar yapabiliriz? Ligde ne kadar yarışmacı olabiliriz? Takımı nereye götürebiliriz? Bunların hepsi şu anda e, cevap verebileceğim sorular değil.
Bunları ancak Ocak ayından sonra konuşuruz. Ondan sonra durumumuza göre bir plan program, nereye gideriz, ne yaparız, hedef koyabilir miyiz? Bunların hepsini Ocak ayından sonra konuşabiliriz. Yani şu anın konuları değil bunlar.